Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar burada dile yağmur oldu, döndü selevay. Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar burada dile yağmur oldu, döndü selevay. Boşuna ağlar mı insan derdi varsa ağlar insan Derdin ne piro derdin ne piro derdin ne piro derdin ne derdin ne piro derdin ne piro derdin ne piro derdin ne, piro, derdin ne? Çeyizi var yazması var Derman derman sürdü tene Yastığında tartan tene vay Çeyizi var yazması var Derman derman sürdü tene Yastığında tartan tene vay Boşuna ağlar mı insan Derdi varsa ağlar insan Derdin ne piro derdin ne piro derdin ne piro derdin ne Derdin ne piro derdin ne piro derdin ne piro derdin ne, piro derdin ne? Piro derdin ne? Boşuna ağlar mı insan Derdi varsa ağla insan Derdin ne pir derdin ne pir derdin ne pir derdin ne Derdin ne pir derdin ne pir derdin ne derdin ne? derdin ne Bütün yıldızlar Üstüme düşer dersimin. Çeyizlik kızların en onurlu dileklerini tutar. Pro suskun, pro durgun, munzur yorgun, yolun açık olsun dersin.